Sevgili KEY Koleji öğretmenleri ve sevgili öğrenciler, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında ben İzmir KEY Koleji Beden Eğitimi Öğretmeni Caner Keskin ve Robotik Kodlama Öğretmenimiz Oytun Kocabaşoğlu ile birlikte ve aynı zamanda KEY Koleji öğretmenlerimizin desteğiyle düzenlediğimiz online satranç turnuvası organizasyonuna hepiniz hoş geldiniz. Turnuvaya başlamadan önce sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Satranç turnuvamız yaklaşık üç dakika sonra başlayacak. Sizleri artık yavaştan e, online satranç turnuvası ekranına alabiliriz. Hepinize başarılar diliyorum. Centilmen on dokuz Mayıs gençliğine yakışır, Cumhuriyet gençliğine yakışır bir turnuva olması dileğiyle görüşmek üzere.
Sevgili arkadaşlar, KEY Kolejleri online satranç turnuvasında sonuna, sonuna geldik. Yarışmanın sonucunda üçüncü olan arkadaşım Nur, Iğdır KEY Koleji'nin öğrencilerinden Nurhak Turan. Kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
İkinci olan arkadaşım Umutcan Şengül, Bakırköy KEY Koleji öğrencilerimizden, kendisini tebrik ediyorum. Ve satranç turnuvamızın galibi İzmir KEY Koleji öğrencilerimizden Osman Özbek. Kendisini tebrik ediyorum. Aynı zamanda katılım sağlayan bütün arkadaşlarımıza ayrı ayrı tebrik ediyorum. Çok keyifli bir turnuvaydı. Tekrardan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Bu tarz e, spor, spor organizasyonları sizleri bir araya getirmek için e, yaptığımız etkinlikler. Biz çok keyif aldık sizinle beraber bir arada olmaktan. Çok teşekkür ederiz katılım sağladığınız için. Hepinizi öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
KEY Koleji ile başarının anahtarı elinde.